Fuarı gezmeye devam ediyoruz. Yanımızda Ankara'dan Süleyman Çağlayan beyefendi var. Neler söyleyeceksiniz?
Efendim, fuar her sene yenileniyor, yeni yeni şeyler yapılıyor. Çok güzel ürünler var. Ülkemizde tekstil gerçekten yüz akımız, fevkalade güzel şeyler üretiliyor. Dünya Türkiye'ye koşuyor şu anda perdeyle ilgili. Patronlara şunu söylüyorum. Daha iyi, daha güzeli üretin, bizlere de ucuz satın. Söyleyeceğim şey bu. Çok teşekkür ederim.
Evet, şu an Küçük Çalık'ın standındayız. Hemen bırakmıyoruz sizi. Ürünleri bakarken yakaladık. Nasıl Küçük Çalık'ın ürünlerini beğendiniz mi?
Efendim, ben Küçük Çalık'la 1978'den bu yana çalışan bir müesseseyim. Rahmetlik babaları da bu işi en iyi bilenlerdendi. Yaşar Bey de bu işi Türkiye'nin duayenlerinden. Yaptığı ürünler tezgahlarımızda satılıyor. Çok güzel. Bu işe gönül koyup, elini taşın altına koyup, binlerce insan çalıştırıp bu ülkeye hizmet eden büyük patronlarımıza gerçekten minnet borçluyum şahsen kendi adıma. Biz perakendecilere malını veriyor, aylarca yıllarca sonra alıyor. Bir noktada sermaye veriyor yeni arkadaşlarımıza. Onun için başarılarının devamını diliyorum.